Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Smart Güneş Enerjisi'ni inceleyeceğiz. Smart Güneş'te son durum ne? Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Teknikten ziyade şöyle biraz temele dönelim arkadaşlar. Hafta sonu yayınlanan genelgeyi okuyayım size. Genelge ile belirlenen %15 enerji tasarrufu hedefi 2030 yılına kadar %30 olacak şekilde güncellenmiştir. Bu haberle de birlikte enerji sektöründe pozitif fiyatlamalar gördük. Bunlarından biri de tabii ki de Smart Güneş Enerjisi arkadaşlar. Şöyle teknik grafiğine bakıldığında da 99 zirvesi var. Zirve sonrası da %30 bir düzeltme gerçekleştirmiş. Şu anda da bu düzeltme hareketini kırmaya çalışıyor. 65.35'te dip olarak kaydedilmiş. Şimdi şirketin temel tarafında sorun yok. Bu hafta sonu da bildiğiniz gibi bilançoların son açıklama tarihi Cuma'ya kadar vakit var. Smart Güneş'in de bu hafta bilançosu gelmesi bekleniyor. Orada da pozitif beklentiler mevcut. Özellikle endeksin düşüş gösterip tekrardan toparlanmaya çalıştığı dönemde çok fazla enerji sektöründe alım görmemiştik. Ancak yayınlanan genelgeyle birlikte tekrardan enerji sektörü ön plana çıkmış durumda. Zaten şuradaki hisselere baktığımızda ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Teknik olarak bakıldığında Smart Güneş'teki bana sorarsanız geri çekilmeler alım fırsatıdır arkadaşlar. Şöyle biraz geri çekeyim. Burada 65-35 desteğinin altında kalmış, negatif fiyatlama oluşacak derken 65-35'ten bir tepki almış. Gördüğünüz gibi tam EMA'ya kadar çıkış kaydetmiş. Gün içi en yükseği söyleyelim size arkadaşlar. 70-50 seviyesine kadar çıkmış. Sonra tam EMA'ların bir miktar satış olsa da şu anda 69-20 yani zirvesine doğru güzel bir fiyatlama içinde arkadaşlar. Özellikle kısacılar, burada alsatçılar bu seviyelerden 69-68 seviyesinden risk alıp 72 seviyesinin geçilip geçilmediğini takip edilebilir. 72'nin geçilmesiyle birlikte 82-83 seviyelerinden satış yapabilirler arkadaşlar. Zaten 72'nin üstünde kalırsa düşüş trendini kıracağı için bu fiyatlamada da tersine çevirip yukarı yönlü bir tepki hareketi gerçekleştirecektir. Böyle bir durumda da kısacılar, alsatçılar, daha doğrusu trade edenler burada 82-83 bölgesinden satış yapabilir. Özellikle uzun vade için alım bekleyen arkadaşlar 69-68 seviyesine uygun ve geri çekilme olursa, olumsuz bir tabloda tekrardan bir geri çekilme olursa 65 ve altında 58 seviyelerini kaçırmamaları gerekir. Bence uzun vade içinde güzel bir ortalama yaparak yola çıkmış olurlar. Kısada 72 önemli. Tekrardan 72'nin üstündeki fiyatlamalarda dediğim gibi 83-82 seviyelerine yükselişler görebiliriz. Buradan alanlar isterse buradan satar. Uzun vadeli alanlar arkadaşlar buranın geçilmesini beklemeli.
Çünkü buranın geçilmesiyle artık fiyatlamalar değişip yeniden 99 seviyesine, yani en son zirvesine doğru yükselişler görmemiz mümkün olacak. Peki uzun vadede ne olur? Uzun vadede her zamanki gibi aslında burada zaten devam eden bir yükseliş kanalı var. Bu kanala bir katlama yaparsak fiyatlamaları kazanç dönemi de bu zirve sonrasında başlayabilir. Bu da bizi ilk etapta 125 seviyesine, uzun vadede de arkadaşlar 150-160 bölgesine götürebilir arkadaşlar. Tekrardan bir toparlayayım. Hafta sonu yayınlanan genelgeyle birlikte enerji sektöründe alımlar görüyoruz arkadaşlar. Bunlardan biri de Smart Güneş. Smart Güneş'te de düşüş sonrası toparlanmaya çalışıyor. Tekrardan bant içine girer. Yani 72'nin üstüne fiyatlama yaparsa buradaki negatif hareket pozitife dönecektir. Bu da bizi kısada 82-83 bandına götürür. Buradan alanlar, kısacılar isterse buradan satar arkadaşlar. Ancak orta ve uzun vadeci alanlar bence beklemeleri daha iyi olacaktır. Bilançoda geldikten sonra yeniden bir değerleme yapılır. İyi bir bilanço fiyatları zaten yeniden en son zirvesine taşıyabilir. 82'nin üstü orta ve uzun vadede kalabilirse 99 bölgesi, yani en son zirvesine yükselişler görebiliriz. Asıl kazanç diye tabir edeceğimiz kanal katlaması ile birlikte gerçekleşecek olan bu durum 99'un üstünde bizi 125 seviyesine götürür. İsteyen arkadaşlar buradan vedalaşabilir. Bu seviyelerden alan ki bu seviyelere çıkması da zaten gayet çok güzel bir getiri sunmuş olacak. %80'e yakın bir getiri. Banta değişirse fiyatlamalar da artık 99 ve uzun vadede 155-160 bölgesinde oluşacaktır. 125'in üstünde eğer trend güçlü olur devam ederse de 155-160 bandı takip edilebilir. Ancak buralardan 125-130 bölgelerinden de satış düşünebilirsiniz. Trend çizgisi olduğu için buradan bir miktar satışlar görebiliriz arkadaşlar. Smart Güneş bu şekilde, temel tarafı kuvvetli, bilançosu iyi bir şirket arkadaşlar. Özellikle geri çekilme olursa alım yapabilirsiniz. Kısada 72 üstü pozitif, orta vadede 82'nin üstü ve 99'un üstü pozitif olarak fiyatlanabilir. Hedef fiyatları zaten verdik. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.